Arkadaşlar, şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın, şu var ya, şuraya tıklıyoruz. Tamam mı? Burada liderlik tablosu var ya. Ona tıklıyoruz. Burada dünya diyor da biz yerele bakacağız. Yerelde de, yani Türkiye'de de toplam kupa değil, kulüplere bakacağız. Kulüplerde de arkadaşlar bakın. Böyle bizim yani zaten iki yüzüncü olmamıza az kaldı. Ali Yiğit grubu şey arkadaşım kurmuştu da iki yüzüncüye girmemize az kaldı. Ee, arkadaşım kurmuştu o grubu da. Bakın şimdi bu birinci, ikinci falan oluyor ya. Bakın. Birinci otuzda otuz. Çok kupaları var adamların. Tamam. İkinci de şey tek bir tane kişi var. Onun adı da Blot ve sekiz kupa ama burada ikinci sırada bak. Şu. Bak, bir kişi bu kadar kupası var. Giriyorum. sekiz kupa. Profilde de bir savaşçısı var. O da Şil. Bu nasıl bir şey lan? Nasıl birinci oldu bu? Neyse, kapatıyorum. Çok saçma bir şey.